Merhaba arkadaşlar, ben Murat. O geçen gün videoda söylediğim, yılbaşı videosunda söylediğim canlı yayına başlayacağız. 22 22 22 22.00'da saat 10'da başlatacağım yayını. En geç 10.30, bir aksantı şeylik olursa, aksilik falan olursa 10.30'a sarkar. Ay, çok fena gaz birikti burada. Yılbaşına böyle kaybedenler kulübü gibi yalnız başımıza gireceğiz. Çok güzel valla. <laughs> Bilgisayarın başında rezillik valla, bir daha yapmam böyle bir şey. Bir dahaki sefere böyle bir şey olmaz. Bir dahaki yılbaşı yalnızsınız. Ben de yokum bir dahaki yılbaşı. Bu sefer böyle olmak zorunda oldu, ne yapayım. Normalde böyle bir şey yani, evde değildim normalde ama olmadı. Neyse. <clears throat> Şimdi ben bir yemeği yiyeceğim. Şimdi burayı doldurdum böyle. Her bok var burada. Ne bulursan yani, tavuk var, patates var, şurada hamburger var, sonra burada mayonezi var onun. Peçete bile, peçete var. Peçete yiyeceğim. Öyle bir açım. Sabahtan beri açım. Sonra piyango bileti var. Bak piyango aldım. Piyangoyu canlı yayında artık takip ederim öyle. Milli piyango ne zaman okunuyor? Ne zaman okunuyor? Hangi ne zaman bu? Ne zaman açılış, çekiliş yapılıyor? Ben onu bilmiyorum. 11-12 yılbaşı tam gece köründe mi? Ne zaman? Ben ona bakayım bir. Belki çıkar ya. Belki <laughs> bir ümit çıkar, bok çıkar. Böyle çıkıyor. Neyse. Bu yemeği yedikten sonra hemen böyle yayının denemelere geçeceğim. Çünkü çok bir şey bilmiyorum yayında ne yapacağım hakkında. Pardon ya, yayını nasıl yapacağım hakkında onu bir denemeleri yapacağım. Şimdi ben internetin hızını yükselttim. O yüzden 720 piksel yayın yapabilirim. Bilmiyorum, duruma göre. Artık nasıl uyumlu olur mu, uygun olur mu? Uygun olur mu diye. Onu da sağ alttan galiba Twitch'ten ayarlayabiliyorsunuz. 360 pikselle 720 piksel arası değişebiliyor galiba. Hiç bilmiyorum ben bu işleri. Yayınları pek yayın yapmadığım için yaptığım zaman da dümdüz böyle ne bir kamera koyardım yayına ne bir şey. Burada ataç vardı, ataçlarla uğraşıyorum şu. Görünüyor mu? Kamerada hafif böyle piksellik var ama neyse. <laughs> Ne diyordum lan ben? <clears throat> Ha, yayın. Yayının o saat 22'ye 10'a yetiştirmeye çalışacağım. Yetişmezse artık 10'da 10.30 arası. Siz 10'da bir bakın. Yayın yoksa 10.30'da bakın bir de. O 10'la 10.30 arası sürekli bakın. Açabilirim o ara. Ama ona yetişmeye çalışacağım. Şu an 20.30, 20.24. Hallederiz onu. Ne yapacağım işte, sohbet, muhabbet. Öyle işte sohbet, muhabbet. Skype'tan şey yaparım böyle, yayına gelen sizi Skype'a alırım. Yani konuşuruz böyle, kişi başına süre veririm. 2 dakika falan, 1 dakika, öyle bir şeyler. Yaparız bir şeyler. Oyun oynarım. Ne, Flat Out 2 oynarım bak, yarış oyunu, biliyor musun onu? Call of Duty'nin şeyi var. Direniş modu gibi bir şey var. Survival modu var. Onu çekerim bir. Bir yer falan atarım onu da. Chivalry Medieval Warfare mi ne? Öyle bir oyun var ha. Onu da yaparım. Belki bizim Battlefield işte Battlefield serverında oynarız. Yaparız ya. Oyun oynarız illa, merak rahat olun. <laughs> Diğer yayınlar gibi olmaz bu sefer. Ben bunlara çok fena gözümün önünde şu an dalacağım şimdi ben. Siz de linki aşağı şuradan vereceğim aşağıdan. Siz de bakın linke.
Deneme yayını yapacağım zaman doluşmayın. Denemeyi yapacağım. Arada bir açacağım yayını mecburen. Şey yapmayın, sapık gibi 300-400 kişi olmasın orada. 50 olur da yani 300-400 olmasın. Çünkü sabahtan baktım 30 kişi bekliyor. Sabah 10'da da. Ne yapıyorsunuz oğlum, yayına niye giriyorsunuz yani sabahın 10'da? Bir de ben bu maskeyi buradan yarmayı planlıyorum. Şöyle şu şekil. Çünkü yiyeceğim. Bir şeyler yiyeceğim. Bu ne böyle ya? Nefes de almak zor oluyor. Böyle şurayı yaracağım bıçakla. Nefes alırım. Sonra buradan bir şey sokarım, yerim onu. Bir şey sokarım buradan. Neyse hadi kapattım, çok uzattık ya hadi.